Hacı duyuyor musun beni şimdi?
Ha, tabii.
Adın soyadın nedir senin?
Bayram satılmış.
Bayram satılmış kardeş.
Heh.
Hacı senin?
Cemalettin Açıkgöz.
Açık, açık göz müsün sen?
Ya, ya,
Evet.
Maşallah. Şimdi kardeş yaşlar ne?
Benim seksen, seksen altı.
seksen altı hacının?
Orada aynı asker kadar.
seksen altı.
Aynı, aynı.
Beraber askerdik. He.
Sevgili izleyenlerim, şimdi biz neredeyiz? Gökçedere'deyiz. Eski adımız neydi bizim hacı?
Pulur.
Pulur.
Ha bulur ha ha ha. Ha, ha köyümüz.
<laughs> Bağım dedim. Yoklayayım bağım hele durumumuz nasıl? <laughs> Pulur.
He, he.
Şimdi hacı kardeş, able dur sıkı durup.
Ya duyuram, duyuram.
Biraz kulak sorunu var hacının, able yakın durmam lazım.
Du, duyuram, duyuram, duyuram.
Ha iyi.
Ha, ha.
Hacı şimdi sizi arkadaşlık arkadaşız dediniz.
Evet.
Şimdi seni bir dinleyeceğim, onu bir dinleyeceğim. Birbirimize katmadan gidek.
Tamam. Ha, ha.
He. Siz nerede arkadaşsınız? Aynı doğumda mısınız? Kaç doğumlusuz?
Aynı. Ha.
Nerede büyüdünüz? Hangi mahallesinde burada büyüdünüz? Ne yaşadınız? Askerlikten anlatıp duruyorsun. Biz aynı yerdeydik. Ya sizin mazi derin, hele bir anlatma ama kardeş.
Ee, sen anlatayım mı?
He. Anlat.
Bundan, bundan e, otuz, elli sekizde askere gittik beraber. Ee, birlikte talimgaha gittik. Acemi Birliği'ne gittik önce.
Acemi Birliği'ne çok detaylara girme hacı, istersen kısa yoldan git.
Ee, gittik, a, a, askere gittik, çavuş oldum.
Ta, çavuş oldun. Az önce bak okul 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 mektep, mektep meselesi gördün mü çavuş ettiler sizi.
Bak bak ben anladım.
Dur şimdi ben arasını sorum ben hacı. Dur bakmaz şimdi.
<laughs>
Hacı hangi okulu bitirdiniz ki sizi talimgaha aldılar?
Üniversiteyi
İlkokul.
Oh!
İlkokul. Ha.
Vallahi maşallah subhanallah.
Bak bir <laughs> bu şahittir.
He.
Ben ala
Ya onu anladım açık gözle sen, sana ne oluyor?
dur şimdi askerde ben şeyde çavuş olduktan sonra beni e, Acemi Birliği'nin başına aldılar. Orada beni beğendiler.
Nerede çavuş oldun?
E, Beşiktaş'ta. Beşiktaş.
Talimgah. Talimgah'ta neredeydin?
Talimgah'ta işte Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'taydın talimgah. Talimgah mı var Beşiktaş'ta?
O, oranın kışlası var orada.
He tamam hadi bak devam et hacı.
Orada e, Acemi Birliği'ne üç eğitim yaptırdım. Ondan beğendiler beni. Aldılar astsubayların başına. Gördüğün astsubayların bu şahittir.
Hacı ne diyor bu? Bu, bu, bu çavuşu astsubayların başına nasıl almışlar?
be beğenmiş almışlar.
Ne, ne olarak aldılar astsubayların başına?
Eğitim çavuşumuş.
Tamam. Eğitim yaptırdım onlara.
Astsubaylara.
Ya
Ulan Bayburtlar duyuyor musunuz arkadaş? Ben aha ki böyle bir şey de yeni duyuyorum ha.
Yani ne değilsem dedi.
Bayburtlu, Bayburtlu diyen de orada e, alay da kocaman alay.
He.
He. Bayburtlu bayram satılmış diyen de bir tane Bayburtlu.
Bayram satılmış.
Maşallah, subhanallah.
He.
Kardeş ben ben daha önce bu bu pulurluyu nasıl tutamadım ya? Adam adam burada ilkokul mezunu, talimgahta çavuş olmuş, ondan sonra asubay eğitmiş ya. Aha vallahi bu doğru.
Aha, aha şahit.
Aha da şahit asker arkadaş da ya.
Aha şahit.
Hacı doğru mu diyor?
Doğru ya, doğru doğru.
Asubayları mı eğitti?
Evet evet.
Evet. Evet. yetmiş, yetmiş iki tane asubayı e, eğittirdim.
Kardeş maşallah subhanallah.
E,
Ne ne eğitim verdin hacı?
e,
Ne ne öğrettin onlara de bu amele?
onlara e, top, tarat, e, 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 top, topçuydum ama e, her şeyden haberim vardı.
Sen topçu muydun? Topçu muydun? Öğrettin.
Her, her şeyden haberim vardı. Telsizden, uçak savardan, her şeyden bilgim vardı.
Oy maşallah, vay maşallah.
E, he, ya ya ya. Ya oradan beni aldılar oraya. E,
Ya bu, abu, abu hemşerinler nasıl gitti? Sana bir devam. Şimdi nerede beraberdi siz askerde?
şey, işte aynı yerde bundan beraber dört yerde şeyde Çamlıca'da kaldık.
He.
Çamlıca yüksek şey yaptı.
He. İstanbul Çamlıca.
Can, he, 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 Gazlı Çeşme miydi?
Tamam, sen diğerleri de.
Ee,
Gazlı Çeşme'de beraberdik. Ondan sonra Hacı, ba Hacı Badem var karşıda. Orada beraberdik.
Hmm.
Ondan sonra ondan sonra Orhaniye Kışlası'nda da işte e, çavuş kursuna gittik beraber.
He.
E, orada birlikte kaldık. Ondan sonra birliğimiz kalktı Eskişehir'e. Gittim ki bu da orada. E,
Hacı kaç ay yaptınız askerliği?
iki sene.
e, yirmi dört ay.
İki sene.
Evet.
yirmi dört.
yirmi dört ay.
Evet.
Evet.
Peki oraya nokta koyak.
Evet.
Askerliği bitirek.
Ha, bitirek.
He. Ee, kaç yılında geldiniz askerden?
Ee, a, a, altmışta, altmışta geldik, evet.
elli sekizde gittiniz, altmışta geldiniz. Bekarsız, ikizde.
Bekar, bu, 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 bu evliydi, ben bekardım.
Beraber mi geldiniz?
Ben çok geç evlendim.
Yok, ben de evli değildim.
E?
Ben de evli değildim.
Evli değil miydi?
Nişanlıydım.
Nişanlıydı.
Nişanlıydın.
Evet.
Nereden nişanlıydın hacı?
Tulur'da.
Pulur'dan mı nişanlıydın?
Evet.
İyi kardeş, şimdi gidelim, hadi sana geleceğim. Şimdi bu, bu, bu fena. Sen
Sor.
Bunu anlatına
açık gözsün ama asıl açık göz bu.
Ee,
açık göz bu.
Bu, bu sen yanlış soyisim koymuş.
Yok yok.
Şimdi geldiniz buraya kardeş.
evet.
Nişanı mişanı sen nerede yaptın? Nerede, hangi köyden aldın sen?
Ben de Bayrampaşa köyü var orada.
Ha, ha.
Ee, o, Bayrampaşa'da bir öğretmenin kızını aldım.
Bayrampaşa'dan aldın. Öyle.
Öğretmen kızı aldım.
E zaten zaten şeyde olmazdı zaten. Yani astsubaylara eğitim veren adam gidip de herhalde şey alacak hali yok.
E işte, öğretmen.
Öğretmen kızı olacak. Peki kardeş. Şimdi he.
Abisi, abisi de avçuz çıkmak değiller. Bayburt'u çıkmaz mı değiller.
He.
Orada ev vardı. Halit Tayfur diye. Sor tanırlar.
Tayfurlardan he.
Tayfurlardan.
Tamam. Hadi gerek sana kardeş. Sen nişanlıydın, nişanlı gittin askere.
Evet.
Ee, sen duyabiliyor musun? Bağırmama gerek var mı?
Evet evet, bağır.
Bağırır mı? Ya sessiz mi?
Yok yok, sesin gele normal olsun.
Ha, normal olsun. Peki.
Ee,
Peki kardeş sen Nişanlı askere gitmek nasıl bir şey?
Çok güzel.
Yapma hacı ya.
Evet.
Nişanlı gitmek güzel.
Çok güzel.
Allah'ı seversen.
Evet.
E orada işin gücün hep yollara baktın durdun.
Oo, artık daha aklıma bu o mu geldi?
Mektup mu yazdın?
Daha, tabii canım. Mektup, mektup bozduk, mektup aldık.
Durmadan mektup yazdın.
Öyle işte idare,
Bak bunun hiç umurunda oldu mu? Ne mektup yazdın ne bir şey
idare ettik. İdare ettik.
İdare ettin.
Ee,
Peki kardeş, gelir gelmez hemen altmışta geldin, düğünü yaptın mı?
yaptık.
Sen bunun düğününe gittin.
altmışta
Bunun düğününe gitti, gelmedim.
Niye gitmedin kardeş?
Gel.
ne küstü o.
Ben gurbetlerdeydim.
Lira vereyim değil adamı.
Gurbet. Ben
<laughs>
Hop hop. <laughs>
ben Fransa, Arabistan e, gezdim, Almanya, e, İsviçre, İtalya.
Kardeş, gezdin. Az dur şimdi, şimdi dur. Kardeş, e, hacıdan bir başlaya sana geleceğim.
E, bu da da Alman.
Kardeş nişanı mişanı yaptın. Kapı komşusu sen kimi buldun?
Benim amcamın kızı.
Akraba.
Akraba.
Hemen istedim verdiler.
Evet aynı.
Hiç böyle kapıdan bacadan baktın mı?
Batıdan bakardım. Bakmaz olur mu ki?
He he he.
Evvelden ileydi mi şimdi?
Kapıdan mı baktın bacadan mı baktın?
Bacadan bakardım.
Bacadan mı baktın?
Bacadan da sonra da inerdim aşağı.
E, e dur şimdi nasıl olsa Emin de kızı eve de rahat rahat gidip geldin Emin evine.
He. Tabi, tabi.
Hele bir deme ama şimdi sen tabi tabi deyip geçiştirme. He.
Nasıl değilsen ki?
Nasıl ayarladın yengemi?
O beni sevdi, ben de onu sevdim.
O mu ayarladı sen mi ayarladın?
O beni sevdi, ben de onu sevdim.
Ya anladım da ilk başta kim ayardı kimi?
İkimiz de aynı. Ben ayarladım onu.
Ha şöyle Bayburt delikanlısı yani olur mu?
Ya.
Peki kardeş, baban gitti istedi. He.
Evet.
Ne dedi Emin?
Babam gitti, haber gönderdi ki evvelden şeye giderdiler. O, konak, konak odalarında e, oturdular.
İsterdiler.
Şeye gitmesin, konak odasına gitmesin, geleceğim çay içmeye. Babam dedi.
Ha.
Babam gitti, anladı.
Ha bugün evden konağa ayrılmasın.
He.
Ben geleceğim.
He.
Baban mı büyük, Emin mi?
Babam, babam büyük.
Babam büyük ha, işi biraz daha rahat. İyi.
Ben size birer tane de çay vereyim de
He.
Vay Allah razı olsun.
şeyinizi gene yapın.
Efendi.
Bu ihtiyarların hiç şansı yok bugün.
İhtiyarlar, niye ihtiyarların şansları elinde ayakları gidiyor?
Niye da kurban olayım?
He.
Camiye gidirler, eve gelirler, namazlarını kılırlar.
He.
Daha ne olacak?
Ya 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 ya.
Dokuz dakika olmuş, biz daha biz daha hala düğün yapacağız.
Tamam da hal, hallerine şükretsinler.
Dokuz dakikadır çekimdeyiz, biz hala düğün yapacağız. Daha hayatları duruyor.
Vay dada kurbanım, benim Fransa'da kızım var. Bunu görerse gelirse seyret.
<laughs> Fransa'da kızı var.
Acaba görer mi? Görer mi acaba?
Hiç şansı yok.
Şansı yok mu?
Hiç şansı yok görecek.
Görecek.
Hiç şansı yok.
Oğlum var, şey, Gebze'de.
Oğlu da görecek, kızı da görecek.
O, oğlum, e, he, benim tarafım çok.
Hele bir yandan sen çay iç, hacıyı ben de bir yandan sorgulayayım. Hacı deme ama şimdi kardeş.
Ne soruyorsan beni?
Ne dedi de istedi baban?
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle geldim çocuğumu çocuğuma istedim, isterim. Sen de
Emin emin haberdar olmuş muydu? İyi kötü kulaktan, kıyıdan duymuş mu?
e, duymaz olur mu ki? Yani olur.
E tamam tamam orayı kapatak. Sen nasıl istettin kardeş?
Vallahi ya eskilere gider ya ben ben ben, ben birkaç defa neyse
Yani gitme ama. O, o e, ne ya aleykümselam.
o başka şeyler var da e, ben
Aha.
Sıkıntılar mı var?
sıkıntılar var da başka e, e, yok aramız açıldı.
Vermediler mi?
E, ben e, Bilare e, Bayramşah köyünde e, yakınlarım var idi.
Yine aldın mı ama?
E, benim birader gitti onlara diyor ki e, Allah da razı olsun. Onlar da verdiler, yakınlarımızdır. E, öğretmen idi, kardeşleri de öğretmen idi.
Şimdi Bayrampaşa'dan bahsediyoruz öyle.
E, Bayrampaşa'da, evet.
Ha, ha.
E, oradan evlendi, oraya evlendi.
Peki kardeş tamam oraya nokta koy. Ben daha fazla kurcalamayacağım onu.
He, he, he.
Kaçar tane çocuğunuz var? Onlar da değil orayı noktalayayım.
Aa, şimdi benim, benim iki tane kız, iki tane oğlan.
Senin kaç çocuğun var? Hacı senin neyin var?
Beş oğlan, iki kız.
Maşallah subhanallah gördün mü?
Delikanlı benim.
Delikanlı kimmiş?
Ben, ben çok geç evlendim. Bu erken evlendim.
Aklın, aklın çok çalışıyordu ya ondan kaybettin hep.
E, gurbet, gurbetlerdeydim, gurbetlerde.
Gurbetlerde. Peki hacı kardeş. Diyeyim ama şimdi delikanlılıkta, şu pulurda bana düğünleri anlatın bu ama. Şu sadıç gecelerini anlatın.
Oo.
Ne yapardınız ha buralarda?